Girin siz. Evet Vega.
Ahmet şuradan yaklaşayım köpeği bir. Gel, bekle, dur.
Çocuklar yanlış duruyorsunuz. Bak biriniz soluna geçin köpeğin. Bu tarafa geçin.
Evet, geç sen o tarafa. Baba uçurtuyor.
Uçurtma. Hayır. Acele yok.
Abi ben burada görüyorum her yeri.
Tamam.
Ben de buradayım.
Kay o yana. O yana kay.
Böyle mi?
Git daha. Heh. Git biraz daha ağacı geç.
Heh.
Tamam orada dur. Hadi Vega. Hazır mısınız?
Evet.
Hazırım.
Bas. Bas. Aferin oğluma. Bas. Ahmet kuş. Oo yattı. Stile bak.
Ne oldu yaptı?
Vallahi. Evet. Vega'dan stilli ferma.
<laughs> Haydi ulan.
Yiğit bana doğru atma.
Baba Endi de fermada.
Endi de fermada bak ötede. Kapatıyorum çocuklar.
Dur ya uçsun, kapatma.
Tamam. Atın o zaman hadi. Ben giriyorum köpeğe doğru.
Hadi gir gir. Bu ferma boş çıkarsa ağlarım he.
Aferin oğluma. Tamam bu kadar yeter, kapattım.
Yiğit'e ver telefonu.
Bir dakika, nereden kapanıyor? Kırmızıdan mı kapanıyor Ahmet?
Evet.